Merhaba dostlar, hepiniz yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Şimdi gördüğünüz gibi 87 M paramız olmuş. Ne satıldı? Biliyorsunuz 5 Efsun bir kask yapmıştık. Değişmelik 60 level ninja kaskı. O 60 M'den satıldı. Büyülü keskinlik PK düşürmüştük bir önceki videoda. O satıldı. Biraz da çerçöp satıldı. 87 M para oldu. Şimdi bizim app kuponu almamız lazım. Biliyorsunuz 3 gün 3 gün uzatıyoruz şu gümüş kutu olayını. Çekebildik mi? Çekebildik. Bu sefer 3 tane alacağım. Hatta para yetiyorsa 4 tane alayım diyorum. Bütün parayı buraya gömelim. Farm yaparız, her türlü parayı kasarız. Aynen 4 tane aldım. Bunları hemen aktif edelim. Şöyle hepsini aktif ettim. Şimdi girelim. Şimdi 209 hepimiz var. Bugün indirimli kuşak gelmiş. Gerek yok. Biz kuşağı yavaş yavaş yapıyoruz zaten. Şöyle gümüş kutu diyelim. Aynen 59 hep. Bunu 3 günlük şöyle uzatalım. Daha sonra otomatik av alacağız. Otomatik avı da şöyle bir haftalık aldım. O da hayırlı olsun. Sonra da kişisel premium dükkan alacağız. Süresi bitiyor olması lazım. Şöyle bir bakalım ona da şuradan. Nerede? Süre gözükmüyor. Kapatıp bakalım. 10 saatimiz kalmış. Daha da yok. O yüzden biraz kişisel premium dükkan açmak istiyorum. Yani şöyle 2 çevirme yapacağız. 3 çevirme yapacağız alt tarafı. İnşallah 6 saat vermez. Şöyle vurduk 12 saat. Yani şöyle bir 3 gün patlat. Vurduk 2 gün. Bak bu güzel. Bunu beğenirim. Bir tane daha vuralım şöyle. 12 saat daha. Yani toplam 3 günümüz oldu. Gayet güzel. Son kalan hepimize de şundan bir tane vuracağım. Bakarsınız 60 günlük set gelir. Çok güzel gelir olur. Şöyle vurdum. 15 günlük kıyafet. Gayet güzel satılır. Bu da gelirdir. Emin olun yani ev fiyatından daha fazla şu an. <laughs> O yüzden kar etmiş olabiliriz bile. Ayrıca dostlar diğer hesapta GM postası vardı. Evet. Gördüğünüz gibi kaplan paralarımız gelmiş. Kutsama küremiz de gelmiş. O kalsın. Şu kişisel premium dükkanları tamamen sonlandıktan sonra harcarız. İyi, gayet güzel oldu. Zırhımız nerede? Aynen şuraya gelmiş. Bir bakalım. Tek efsun gelmiş. Bunun üzerinde biraz oynayıp daha güzel karlar yapabilirim. Çünkü 6 tane değiştirme depomda var, artmışlardı. Onları bir kullanabiliriz ama önce şu kaplan paralarını şöyle değerlendirelim. Aktif ettik, tamamdır. Ben biraz bunun üzerinde oynayayım. Şöyle 6 tane değişmemizi aldım depodan. Önce bir 2 efsun yapalım şunu. Şöyle çabuk olursa iyi olur. 500 EP, yelpaze.
Çift efsun oldu. Gayet güzel. Şimdi şu altı değiştirmeden güzel bir element yakalarsak 10 rüzgar olmadı. 15 element diyelim. <laughs> Duayı tam edelim. 2000 EP 10 ateş. Bunu düşünebilirim. Gerçi 15 ateş 15 şimşekli zırhımız var ya. Gerek yok. Bir saldırı değeri 1000 EP. Şöyle biraz değiştirme alacağız. Güzel bir fiyattan satmak istiyorum. O yüzden güzel gelirse iyi olur. Tam element 15 şimşek gelirse 15 şimşek rahat satılır. Şu anda genelde herkes sürgünde. 15 kılıç geldi. 10 kılıç 1500 EP çöp. 15 ateş 1 KHP. Gayet güzel, bunu satarız. Dostlar emin olun app'ten daha değerli demiştim. Onu da ispatlayayım şöyle, görüyorsunuz bir gün 3 gün bir 14 günlük var şurada. Aynen bir 14 günlük daha. Yani 27.900, bakın 15 günlük çıktı ki bu düz, farkındaysanız biz 15 ateş 1 KHP getirdik. Yani fiyatlar 28M, 50 EP kuponun fiyatı 18M. <laughs> Biz bunu 50'ye değil 39 EP'e bile çıkarttık. Yani app'ten daha değerli. Bazen böyle riskler alıp şansını denemek gerekiyor. Yani oradan süs taşı da çıkabilirdi ama olsun, bize çıkmadı en azından. Bunu şu an bakın 15 ateşli 6 günlük sadece 28M. Bizimki 15 günlük. Şöyle bir fiyatlara göz gezdirelim. 15 ateşine. Şöyle 15 ateş 3 HP absorbe 10 günlük. Yani bu 29.999, yani 30M. Bizimki de bir 35M eder herhalde. 35'ten pazara sallarız dostlar. Dostlar şöyle yeşil şans kutularının fiyatını görüyorsunuz. 15.400 güzel para. Hani bize de 80 kaplan parası var. Hemen bir yeşil şans kutusu bir tane alalım. Şöyle aldık. Şimdi 30 kaldı ama biliyorsunuz dün kastığımız Ninja'nın hala metin görevlerini yapmadık. Onun metin görevlerini yapınca 70 de oradan gelecek, 100 olacak. 2 tane daha alabileceğiz. Yani o 2 tane yine yeşil şans kutusu mu alırız yoksa yarasa sandığı deneyip Robin çıkarmaya mı çalışırız bilmiyorum. Çünkü Robin'i elden satarsak iyi para eder. Ama bakalım, yani dediğim gibi şu an için 30 var. Onunkini de muhtemelen metin görevlerini bugün yaparız. Evet dostlar, gördüğünüz gibi etkinlik hesabımızda, yani bir önceki dünkü videoda bıraktığımız hesapta 46-47'ye doğru ilerliyor. Yani bunu her türlü bırakacağım otoava. Hazır otoavı da yükseltmişiz, zamanı var. Bunu bir 60-61'e kadar getireceğiz. Ateşli itemlerini de yavaş yavaş arayacağım. Bu zamana kadar ne düşürdü? Dün akşam ben bunu yatarken bıraktım otoava. Biraz bakmıştım işte yatmadan önce. Lanet kitabı 6 tane var. 13 tane bilinmeyen tılsım var. Bizden fasulyesi var. Şöyle 500 EP'li zırh, bu çöp. Bundan bir şey olmaz. 1500 EP'li abanos kolye. 7 tane de ork dişi düşürdü. Yani bu Robin olsaydı bu 7 değil belki de 27-37 olurdu ork dişi. Yani o kadar çok orklarda kasıldı zaten gördüğünüz gibi. Yapacak bir şey yok. Yani sürekli başında duramam ya ben bu oyunun. <laughs> Uyumaya da ihtiyacım var ki bu akşam gece 1'de balıkçılık etkinliği olduğu için bugün uyuyabildiğim kadar uyuyacağım ki gece uykum gelmesin, balıkçılığı güzel bir şekilde değerlendirelim. Neyse, uzatmadan şöyle çırak sandıklarını bunun açalım. Şöyle 40 level sandığını açtım. Gördüğünüz gibi yine 3 tane arttırmayla 3 tane efsun değiştirme geldi. 11 tane de gördüğünüz gibi kutsama parşömenimiz oldu. Şimdi bu kutsama parşömenlerini de yine değerlendireceğiz. Bir önceki videoda tahta ayakkabımızı basmıştık artı 9'a biliyorsunuz. Şimdi de bir şeyleri basarız. Ama öncelikle şunları nereye atacağım? Bir sura zırhı bulacağım bu arada. Şu an 2 efsunlu şöyle bir zırhım var ama hani biraz daha yüksek level, 34 level falan olsun istiyorum. Pazarda bir araştırma yapacağım. 2 efsun, 3 efsun bulursam alıp geleceğim. 5 efsun yapacağız ki yapabilir miyiz bilmiyorum. Kutsama küremiz çok az. 2 tane kutsama küremiz var. Ama bakarız, halletmeye çalışırız. Hemen gidip araştırıp geliyorum. Evet dostlar, şöyle bir tane Yin Yang 5 efsun getirdim. Nasıl oldu? Bir piyasaya baktım. Yin Yang'ların 2 efsunlusu 6-7M. Baktım 4 efsunlu var bir tane 9M. Dedim bunu alayım. 5 efsun kendim yaptım zaten. Tek kutsama küresiyle geçti. Şöyle 3 tane yeşil efsunla gelmesini istediğim şey 15 ateş. Yani biliyorsunuz bunu etkinlik hesabı yapacağız. Hafta sonundaki ay ışığı için muhtemelen yaparız. O yüzden ateşli olursa gayet güzel olur. Şöyle bir tane vurduk. 10 kılıç, 10 ok, 10 çan. Ne yapaysın ya? Hala bir tane daha vurduk. 10 CP absorbe, 6 rüzgar, 4 ateş. Baksana şimdi CP'si full, HP absorbesi de full. Yani ateşle rüzgar çift element var. İkisi de 15 olsa tadından yenmez. Ama maalesef. Şöyle vurduk, 15 ateş, 10 da rüzgar, 10 ok, oh temiz, 10 da büyü. Tamam. HP ihtiyacımız olurdu ama hiç sıkıntı yok. Büyülü silah surayı HP'miz olmasa da olur. Buna artı basacağız biraz. Şöyle hemen bir artı 1 diyelim. Artı 1. Şöyle artı 2 diyelim. Artı 2. Şöyle artı 3 diyoruz. Artı 3. Şöyle artı 4. Lan artı 4'e de yanmazsın ya. Kutsama kağıdını acıyorum yoksa yan istediğin kadar da. Tamam. Değerli taş parçası 4 tane aldım. Şöyle artı 5. Artı 5. Başlangıç el kitabı 2 tane var. Şöyle artı 6. Artı 6. Ne istiyor? Örümcek gözleri ve kılçık. Kılçık depomuzda var. Hemen örümcek gözleri alalım. Hatta bunu ne yapsak?
Burada basalım ya, şu bağlı parşömenler bitsin. Ben hemen alıp geliyorum. Dostlar geçer geçmez ben hele artı 9'a kadar malzemelerini aldım. Zaten ork dişimiz kendimizin vardı. Şöyle deneyeceğiz. Önce artı 7'yi deniyoruz. Artı 7 oldu. Serisinden artı 8 deniyoruz. Lanet olsun, geçmedi. Şöyle tekrar artı 7. Biraz bekleyeyim. Genelde bir yanınca bir daha hemen basınca gene yanıyor. Biraz bekledik. Şöyle tekrar artı 7 yine oldu. Hadi bir artı 8. Artı 8. Ya lanet olsun, artık geçsene ya. Biraz daha bekleyeceğim yanmasın diye. Ya genelde beklemeden direkt üst üste basınca böyle yanıp iyice düşüyor. Neyse tekrar bir artı 7. Umarım vardır malzeme. Vardır. Bak bu kötü oldu işte ya. İyice düşecek. Şu an artı 4 düşecek. Hadi bakalım. Hop. Artı 6'da kaldık. Hani şu an kutsamam kalmadı. Ondan dolayı fazla da zorlamayacağım açıkçası. Yapacak bir şey yok. Malzemelerimiz var. Şöyle. Her türlü bunu bir gün basarız ya. Zaten daha bir tane daha 40'a hesap kasacağız biliyorsunuz. Şunları da şunu atsak mı? Belki 4 esun olur. Olmadı. Yani yer kaplayacağına olmasın, ne yapalım. Dostlar biriken şöyle çiçek sandıkları var. Onları da hemen açalım. Belki bir cellatçık alırız. Şöyle yeşil iksir dedik. Mavi iksir, nergis, liderin kitabı, mavi iksir, şeftali çiçeği, gizemli ışık, şeftali çiçeği, tecrübe, madalya, yeşil iksir, liderin kitabı, cesaret pelerini. Yani burada tek işime yarayacak olan herhalde yeşil iksirler. Başka da işime yarayacak bir şey yok. Sağlık olsun. Dostlar hazır böyle bir büyülü silah sura yapmışken biraz farm yapıyorum. Ölmezsek tabii öleceğiz. Pot basmayı unutmuşum. Neyse normalde ölmez yani bu çar da. Sersemlik yiyor. Hadi biraz farm yapalım. Bakalım neler düştü. Beceri kitabımız var. Belki şu zırhlardan bir şey çıkar. Taş çöp. Yeşil iksiri alalım. Şunları da pete yediririz. BK'mız neymiş? Alev vuruşu çöp. Biraz dediğim gibi farm yapalım bakalım. Belki bir hava kılıcı, bir büyülü keskinlik iyi para ediyor. 10M der. Yani 10M 10M'dir. Şöyle bir dayanıklılık metninin daha sonuna geliyoruz dostlar. Bakalım bundan ne düşecek, patlatmak üzereyiz. Şöyle patladı herhalde. Patladı. Büyü bozma artı 3 para etmez. BK'mızı alalım. Şu zırhları yine alalım. Başka da bir şey yok. BK'mız nedir? Yansıtma. Yansıtma satılıyor. Devam edelim. Dostlar şöyle bir tane de gölge metni patlattık. Ne var? Güneş elbise. Taş güzel değil yani. Canavar artı 2 hiç para edecek bir şey değil. Şöyle siyah yuvarlak kalkan. Bakıyoruz, bakıyoruz. Bunlar çöp. BK'mız hızlı saldırı. Kendimiz okuyoruz. Neyse devam edelim. Dostlar şöyle bir tane daha dayanıklılık metni patlamak üzere. Sargı bezi artı düştü. Yani para eder inşallah. <laughs> Ediyordur diye umuyorum. Hız taşı artı 2. Artı 2 pek bir işimize yaramaz.
O yüzden almayı bile düşünmüyorum. Ya da alalım ya. Başka da şunları da pete yediririz. Bakalım BK'mız ne? Kırmızı kurt ruhu. Bu arada kırmızı kurt ruhu iyi para ediyor. Yani 2-3 emi geçmişti en son. Daha da bakmadım. Kırmızı kurt ruhunun para etmesinin sebebi şu. Biliyorsunuz son güncellemeden sonra bu delici olayını azalttılar. İkisi aynı anda basılmıyordu Şebnem'le birlikte. Bu yüzden deliciyi tutturabilen tek karakter artık Lycan oldu. Kendi skill'lerinden delici verdiği için. Haliyle Lycan'a herkes özenmeye başladı. Ne kadar sura varsa bu sunucuda o kadar da Lycan oynanıyor, emin olun. Bu yüzden kırmızı kurt ruhu da çok para ediyor. Aklınızda bulunsun. Dostlar şöyle bir metnin daha sonuna geliyorum. Bilinmeyen ilaç attı. Bu arada hasarımız kritikle 1.7K 800-890 falan vuruyoruz. Ve bunu 30 level silahıyla veriyoruz. Daha 40'a almadık. Gayet de güzel bir hasar. Şöyle beceri kitabını, bilinmeyen ilaç. Şunları alalım. Yediririz petimize. Tamam. BK'mız neymiş? Hemen ona bakalım. Bir kırmızı kurt ruhu da. Aynen iki tane kırmızı kurt ruhu oldu. Gayet güzel. Temiz para. Şöyle de bir metnin daha sonuna geliyoruz. Bakalım bundan ne atacak? Bir yeşil iksir gördüm orada. Onu hemen alalım şöyle. Beceri kitabımız var. Taşlar yine çöp. Çöp. Beceri kitabımıza bakalım. Ejderha darbesi çöp. At gitsin. Devam. Şöyle de bir gölge metninin sonuna geleceğiz. Bakalım bundan ne atacak. Seri seri kesiyoruz zaten. Hani çöl büyük bir harita olduğu için biraz metin bulmak sıkıntı oluyor ama erken saatler olduğu için saat daha 11. Ondan dolayı pek bir insan olmuyor. Şöyle beceri kitabını alalım. Şunları yine pete yedirmek için alalım. BK'mız uçan tılsım yine çöp. Devam. Şöyle bir gölge metninin daha sonuna geliyoruz. Bakalım daha kırmızı kurt ruhu dışında güzel bir BK alamadık. Yani bir büyülü keskinlik, bir hava kılıcı güzel giderdi. Ve taşlar da hep çöp yani artı 3 hız, artı 4 hız falan alabilirdik ama alamıyoruz. Vermiyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şunları alalım yine pet için. Kılıç çevirme, o da satılabilir. Devam. Şöyle de bir dayanıklılığın daha sonuna gelirken muhtemelen level atlayacağız. 98-60. Metin patlayınca muhtemelen level atlayacağız. Büyülü keskinliğimiz bitti. Şöyle yakalım. Seri seri kesiyoruz. Artık bir ruh taşı, ne bileyim bir hava kılıcı BK, ruh taşı da para ediyor. O bile düşmedi. O kadar da kestik. Şöyle düş artık, level'ı aldık dediğim gibi. Beceri kitabı, taş yine çöp. Başka şu bilinmeyen ilaçlar belki para eder. Şunları pete yedirelim.
Başka da herhangi bir şey yok. Bakalım BK'mıza tekrarlanan atış. Yine çöp. Ya çölden bize fayda yok. Ben bir soğan dağını deneyeyim. Eğer metinlerde orada kesen insanlar yoksa, yoğun değilse bir de orayı deneyelim. Şöyle bir şeytan metni buldum. Onun da sonuna geliyoruz. Şöyle bakalım ne düşecek. Yani bu metinden fazla güzel item düşeceğini sanmıyorum ama bir bakalım. Farm farmdır. Yeşil ejderha fasulyesi düştü. Etkinlik mi var acaba? Bakarım ona birazdan. BK'mız nerede? Aynen şurada. Taş yine çöp. Şunu da al. PT yediririz. Bakalım BK'mıza ateş hayaleti çöp. Yapacak bir şey yok. Devam. Dostlar şöyle ikinci şeytan metnimizin de sonuna doğru yaklaşıyoruz. Bakalım bundan güzel bir BK atacak mı? Ve patladı. Bakalım artı bir hız taşı. Ya bir tane güzel taş alamadık ya. Nedir bu kardeşim ya? Neyse BK'mız 3 yönlü kesme. Yine çöp. Devam. Dostlar şöyle bir metnin daha sonuna doğru yaklaşırken bayağı bir kalabalıklaşmaya başladı. Saat 12 oldu. Yani yavaş yavaş insanlar metin farmına başladılar. Bizim de eğer bu son CH'miz olsun. Bu CH'de varsa bir tane daha keseriz de yoksa son CH'miz olsun. Artık bunu kasılmaya bırakalım. Ben de biraz dinleneyim. Kambur olacağız ha böyle. <laughs> İşte rahat değil yani. Ondan dolayı biraz dinleneyim akşam çünkü uzun bir maraton balıkçılık etkinliğimiz olacak. Elimden geldiğince pilim tükenene kadar katılacağım. Şöyle bu da patladı. Artı 3 savaşçı para etmez. Eskiden ne paralar ederdi şunlar ya. Ey gidi Metin 2'nin içine ettiler. Şunu al, şunu al. Tamam bakalım BK'mız hamle. Satılma ya, at gitsin bunu. Bir bakalım şöyle. Var mı metin? Varsa keseyim, yoksa son C'miz olur. Dostlar aynı C'de son şeytan metnini de buldum. Yani son dedim ama belki bir diğer tarafa da bakarım. Belki bir daha çıkar. Şöyle onun da sonuna doğru geliyoruz. Bakalım ne BK atacak. Lanet kitabı artılıları toplamıyordum genelde ama toplayalım, belki lazım olur. Şöyle onu da al. Hadi patla. Büyü bozma artı 3 yine çöp. BK'ya bakalım. Büyülü zırh. Bu güzel. En azından kendimiz okuruz, hiç olmadı. Şunları da petimize yediririz. Bir bakayım son kez. Devam edeyim. Dostlar bir tane şöyle bıçak aldım. Bıçak kostümü, yani kılıç kostümü. 15'e mi aldım? Gayet uygun geldi. Yani direkt full saatli. 14 gün 23 saat gördüğünüz gibi. Şöyle bir 6 ateşli alaycı kask aldım. Çünkü 10-15 ateşler çok fazla. Hele ki Sura itemiyken. Neyse Sura zaten dayanıklı olduğu için şimdi onun halledeceğiz ateşini. Şu benim 15 şimşekli kostümü, kostüm başlığını 15 ateşliğe çevireceğiz. Şimdi diyeceksiniz ki neden böyle bir masraf ediyorsun? Öncelikle şimdi sadece bir kostüm almak 7 günlüğünden bahsediyorum 20 M. Yani 50 M. Zaten 50 M'e 7 günlüğüne alabiliyorsun. Hiç gerek yok.
Yani bunun dışında 20 M ben buna zaten getiririm diye düşünüyorum. Niye bozuyorsun diyecekler var. Ya düz 15 şimşek yanında 10 orku var. Ork benim işime yaramıyor bir level'da. Yani belki bakarsınız şimşekli şeytanla aynı anda bir şey gelir. Hem de işime gelmiş olur yani. Şöyle bozduk, neyse hayırlı olsun. Şöyle vuralım biraz. İnşallah fazla zorlamadan 15 ateşi alacağız. İnanıyorum yani. Sanki bir şanslı hissediyorum nedense. Olmadı zaten para kasıyoruz her türlü. Tekrardan yaparız bunu. Oyunun başındaki kadar zor değil şu an yani bunu efsunlamak. Şöyle bir 4 tane daha alacağım. Şunu da bir 2 efsun yapsak bu arada. Onu da bir aradan çıkarsak. Kolay kolay 3 efsun kimse getirmiyor. 10 numara. Direkt 2K HP geldi. Zaten ben HP için bunu almıştım kostümü. Yani <laughs> pek bir başka şeyim yoktu. Şöyle buna da direkt gelirse onun rüzgar geldi. İşime yaramaz. Şöyle 2 tane daha aldım. Çöp, çöp. Son böyle birkaç tane daha vuralım. Gene yok. Neyse ben biraz uğraşayım şu para bitene kadar. Ona göre gelmezse gelmez zaten. Gelirse de gösteririm size. Fazla zorlamadı. Yani kayıttan sonra en fazla 3-4 tane daha attım. 15 ateş geldi. Gayet güzel. Yani şu an şunu hallettim. Bakın 17 gün 20 saatlik benim kostümüm. Buna kaç para bayıldık? 20 M'imiz vardı. 14 M'imiz kaldı. 16 M harcadık. Yani sadece 20 M'e 7 günlük düzünü alıyorsun. Yani bir de onun efsunlamasıydı falan filan. Böyle elindekini sürekli efsun değiştirerek kullanmak bence daha mantıklı. Şimdi bunları yavaş yavaş ateşli itemleri Sura'ya dizeceğim. Sura'yı 61'e atacağız. Hafta sonuna hazır bir şekilde bekleteceğiz. Hatta mümkünse elimize para geçtikçe 15 ateşli itemler alacağız. Ama büyülü silah Sura malum biliyorsunuz yani illa mesela Ninja'yı kasarken 93 ateşimiz olmuştu. Ona gerek yok. Onunki 70'te de dayanır diye düşünüyorum. Neyse devam edelim. Şimdi de geçtim birinci köy farm hesabıma. Neden? Bambu derisi ayakkabılar elimizde bayağı birikmişti ama onları ben sattım. Yani para lazım sonuçta sürekli düşürebiliyoruz. Şimdi biraz metin keseceğim. Metin keserken muhtemelen bambu derisi ayakkabıyı alacağız ki ilk metni şurada gördüm. Ama üzüntü metninden bize muhtemelen atmayabilir bir şey. 14 olduk ama şöyle bir deneyelim, o arada anlatayım. Bambu derisi ayakkabısız halimizle tahta kolyemizin artı 6 olması halinde bile şu an 59 ateşimiz var. Bu arada hiçbir şey düşmedi <laughs> gördünüz. Bu arada ne elementel korunma takılı ne bileziğimiz var. Yani hiçbir şey olmadan 59 ateş var. Neden? Zaten 30 kostümlerden geliyor. 15'te zırhın da var. Etti 45. 6 kask aldım. Etti 51. Kolyesi var.
Kolyeden 7 geliyor. 58 1 nereden geliyor? O 1 harbiden 59 nasıl oldu? Neyse işte 59 var şu an. <laughs> Bir yerden geliyor herhalde. Bir eleme acaba şey mi bastım, enerji mi bastım hiçbir fikrim yok. İşte bambu derisi ayakkabı da şey yaparsak 60'ın üstüne çıkacak. Yeterli bir seviye olup olmadığını deneyeceğiz, bakacağız. Eğer dayanıyorsa hiçbir masraf etmemiş olacağız. Yani en azından fazla masraf etmemiş olacağız. Böyle 45-50 eme bir etkinlik çarı dizmiş olacağız. Eğer oldu da dayanmıyorsa en azından bir bilezik 10 ateşli ya da 15 ateşli ya da hiç ona gerek kalmaz, ne bileyim app kuponu çekeriz. App kuponuyla bir elemental korunma alırız 10 ateş. O da olabilir. O zaman her türlü dayanır çünkü büyülü silah sura. Boru değil bu. Neyse ben birinci köyde biraz farm yapayım, geliyorum. Dostlar şöyle ilk düşen BK'da hava kılıcı BK oldu. Ekstra bir gelir. O da gayet güzel. Hani biraz takılacağız dediğim gibi. Bambu derisi ayakkabı da düşürelim. Onu da aradan çıkarmış oluruz. Hani ek gelir de olmuş oldu. Bu arada dediğim gibi bu akşam balıkçılık var. Yani harcadığım bugünkü paralara hiç üzülmüyorum. Balıkçılıktan yeterince bunu çıkarırız. Dostlar biraz bir farm yaptım. Şöyle bir büyülü keskinlik, bir hava kılıcı aldık. İşte hızlı saldırı, öfke, üç yönlü hamle falan. Başka kılıç çevirme gene var. Şimşek çağırma, çabukluk, atış hayatı, hamle. Yani 2-3 tane, asıl 2 tane para edecek var ama öfke falan da kılıç çevirme de bir şekilde satılıyorlar. Neyse 3 tane Kor Draconis düştü. Kor etkinliği varmış. 2 tahta ayakkabı ve bir bambu derisi, zaten onun için başlamıştık. Bambu derisi ayakkabımıza artı basacağız. Ama nasıl basacağız? <laughs> Elimizde kutsama kağıdı yok. Bir bakalım demirci de atalım. Hatta birlikte atalım ya. Yanarsa da yanar. Zaten 300k bu ayakkabı. Yani sırf farm yapayım diye yaptım biraz da yanına item düşürürüz diye. Yoksa 300k çok pahalı bir şey değil. Şöyle artı 2. Şöyle artı 3. Şöyle artı 4. Şöyle artı 5. Hadi artı 6 ol, bizi bir daha zorlama. Vurduk. Gayet güzel. Şimdi bu tahta ayakkabıların en düşüğü 2M'di en son. Yani 4M oradan geldi. Büyülü keskinlik 10M'de 14M. Hava kılıcı da ona yakındır. Yani bir 20-25 M'lik bir ciro kazandık şuraya. En fazla yarım saat, bir saattir metin kesiyorum. Fazla bir şey değil. Güzel para. Geçelim. Dostlar şöyle bir katil metninin yanına geldim. Üzerimizde şöyle göstereyim. Dostlar üzerimizde 66 şimşek var. Ben de kata çıkıp denemeden önce, yani boşuna geçit bileti harcamayalım diye önce bir katil metni farmında deneyeceğim. Bakalım canımız gidiyor mu? Şu an potu bıraktım. Hiçbir şekilde aktif pot da yok. Bakalım canımız azalıyor ama dolduruyor ama şu an slot yok. Bir bakalım. Slot bir gelsin. Şöyle de göstereyim. 66. Ne bilezik var ne bir şey var. Hepsi tahta küpe falan filan. Onu güçleniriz, o ayrı mesele ama bir bakalım. Bayağı gitti canımız. Demek ki 66 şimşek yemiyor.
Pardon, 66 ateş. Ya gerçi şunlarla güçlenirsek belki yer ama <laughs> şu an için yemiyor. Ya gene ölmeyiz muhtemelen ama ya canımız gider. Gerek yok. O yüzden bizim bir bilezik en azından 10 ateşli ya da bir korunma taşı 10 ateş alsak, 76 olsa, şunları da adam akıllı bir şeyler taksak muhtemelen yeter. Tamamdır. En azından çarı denemiş olduk. Dostlar, Sura'mızın da son hali 53 level oldu. Otomatik kasılıyor. Atıyorum onu gidip kata. Şu an pot için indirdim. 61'e kadar kasılacak. Cumartesi günkü Robin ve Robin'den sonraki ay ışığı sandığı için hazır olmuş olacak. Robin'i çıkartacağız yine taktiğimizle. Sonrasında 3. katta eğer boş bir oda bulabilirsek ya da 2. katta boş bir oda bulabilirsek her türlü ay ışığında kasacağız. Oradan da bir gelir olacak. Videomuzun da burada sonuna gelelim. Eğer videoları beğeniyorsanız lütfen bir like atmayı ve nacizane aklınızdan videolarımla ilgili, benimle ilgili ya da hiçbir şey, bir nokta bile olsa bir yorum bırakmayı unutmayın dostlar. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Sağlıcakla kalın.
Biz bize yaşarken geldik oyuna. Eller kadir kıymet bilmiyor anne.